Büyük bir memnuniyet duyuyor. Öncelikle sizleri sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. İki büyük deprem yaşadık. Maalesef on bir ilimizde çok büyük yıkımlar oldu. on dört milyon vatandaşımız bu depremlerden doğrudan etkilendi. On binlerce bina ve tesis yıkıldı. İnsanlarımız yuvalarını, sanayicilerimiz ve ticaret erbabımız ekmek teknelerini kaybetti. Ben bir kez daha depremde hayatını kaybeden bütün vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, şu anda tedavileri deva eden, devam eden yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Bu dönemde tüm kurumlarımızla koordinasyon içerisinde bir süreç yönetimi gerçekleştiriyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bakanlarımız, valilerimiz, devletin en üst kademesinden en alttaki memuruna kadar deprem bölgesi için seferber olmuş durumdayız. Sayın Cumhurbaşkanımız bugün yine bölgede Kahramanmaraş'ta depremzede vatandaşlarımız için yapılan ilk kalıcı konutların temellerini atıyor. Biz de Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak acil ihtiyaçların temini noktasında vefakar sanayicilerimizle işbirliği içerisinde büyük bir çaba gösterdik, göstermeye devam ediyoruz. Diğer taraftan sanayinin mevcut durumunu, sorunlarını ve çözüm önerilerini e, ve bu hususlarla ilgili olarak da hummalı bir çalışma yürütüyoruz. Organize sanayi bölgeleri, sanayi siteleri ve bireysel üretim tesislerinde hasar tespitlerini gerçekleştirdik. Bölgede üretimde olan otuz dört organize sanayi bölgesinin yedisinin altyapısında kısmi hasarlar oluştu. Bunların şu anda tadilatlarına başlanmış durumda. Organize sanayi bölgeleri ve sanayi sitelerinde yıkılan ağır ve orta hasarlı beş bin altı yüze yakın tesis var. Bunların yanında otuz üç bin tesiste de bazısında kısmi olmak üzere üretimler devam ediyor. Altyapı, bina hasarı, makine hasarı ve stok hasarına yönelik maliyetin yüz yetmiş milyar liranın üzerinde olacağını öngörüyoruz. Hatay özelinde baktığımızda da faal olan dört organize sanayi bölgesinde on dört orta ya da kısmen ağır, otuz yedi az hasarlı tesis bulunuyor.
otuz dokuz fabrikada da bu felaketi hasarsız atlatmış durumdayız. Ayrıca faal on iki sanayi sitesinde de yıkılan ağır, orta ve az hasarlı binalar mevcut. O S B ve sanayi sitesi dışındaki sanayi tesisleriyle birlikte Hatay'daki hasarın da kırk dört milyar liranın üzerinde olduğunu öngörüyoruz. Değerli kardeşlerim, depremden bu yana bakanlık ekiplerimiz burada vatandaşlarımızın ve sanayicilerimizin ihtiyaçlarıyla ilgileniyor. Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız vatandaşlarımızın evlerine bir an önce kavuşması için çalışmalarına devam ediyor. Biz de eş zamanlı bir şekilde yine Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ve AFAD koordinasyonunda inşallah sanayiyi ihya ederek bölgeyi ayağa kaldırmayı hedefliyoruz. İskenderun ilçesinde depremde yıkılan büyük çarşı yerine her biri yirmi bir metrekarelik geçici iş yerlerinden oluşan bir çarşı kuracağız. Kalkınma Ajansımız bu işi üstlendi. Kalkınma ajanslarımız bölgenin ihyası için toplamda bir milyar liralık bir kaynağı bu bölge için harekete geçirecek. Bölgede uygun alanları sanayi alanları olarak ilan edeceğiz. Belirlenen alanlarda kısa sürede modern iş yerleri, sanayi tesisleri yükselecek. Bu iş yerlerini başta küçük sanayi sitesi esnafımız olmak üzere çok uygun imkanlarla tahsis etmeyi planlıyoruz. Fiziki şartların ve zemin etütlerinin uygun olması durumunda yıkılım, yıkılan veya kullanılamayacak kadar hasarlı sanayi işyerlerinin yerinde yeniden yapılması için de bakanlık olarak ciddi destekler vereceğiz. Diğer taraftan KOSGEB'le acil destek kredisi programını hemen uygulamaya başladık. İşletmenin büyüklüğüne ve oluşan hasara göre bir buçuk milyon liraya kadar faizsiz kredi desteği veriyoruz. Yine afet bölgesinde KOSGEB alacaklarının kısmen veya e, tamamen silinmesine yönelik de gerekli adımları attık. Sanayicilerimizin en büyük taleplerinden bir tanesi çalışanlarının konaklaması için konteyner ihtiyaçlarının karşılanması. Biz bu noktada konteyner satın alacak KOBİ'lere konteyner başına otuz bin lira olmak üzere destek sağlama noktasında bir karar aldık.
Yine bölgenin refahına katkı sağlayacak diğer bir adım da bölgede yapılacak yatırımların ivmelenmesi olacak. Bu manada bölgeye yeni yatırımları teşvik için depremlerin ağır yıkıma yol açtığı ilçelerimizi cazibe merkezleri destekleme programına dahil ediyoruz. Böylece yapılacak tüm yatırımlar, yeni ya da tevsi ya da tadilat yatırımları en üst teşviklerimizden, yani altıncı bölge teşviklerinden faydalanabilecekler. Ayrıca depremden etkilenen şehirlerdeki yatırımlar için düzenlenen yatırım teşvik belgelerinin de sürelerini üç yıl uzattık. Değerli arkadaşlar, bugün gün boyunca sanayici arkadaşlarımızla, özellikle küçük sanayici esnafımızla bir aradaydık. Onlarla istişarelerde bulunduk. Ee, sorunlarını dinledik. Tavsiyelerimizi verdik. İhtiyaçlarının karşılanması noktasında gerekli adımları atmak üzere harekete geçtik. Bugün en fazla aldığımız şikayetlerden bir tanesi özellikle özel bankaların burada bu bölgede, deprem bölgesinde gerekli hassasiyeti göstermemesiydi. Ben bu kürsü vasıtasıyla özel bankalarımıza bir çağrı yapmak istiyorum. Lütfen Bankalar Birliği ile almış olduğunuz kararlara uyun. Burada kredi ertelemesi başta olmak üzere buradaki esnafımıza, sanayicilerimize zorluk çıkarmayın diyorum. Çünkü burada özellikle acil ihtiyaçların giderilmesi noktasında bankaların büyük bir etkisi var. Özel bankalarımız Bankalar Birliği'nin aldığı kararlara uysunlar ve burada sanayicilerimize, iş insanlarımıza lütfen yardımcı olsunlar. Değerli kardeşlerim, bölge insanımızın yaşadığı acıları ve buradaki ihtiyaçları yakinen biliyoruz. Şunu bütün samimiyetimle ifade etmek istiyorum. Cumhurbaşkanımız depremden bu yana depremzede vatandaşlarımızla yatıp onlarla kalkıyor. Bölgenin ihtiyaçları konusunda hem bizden bilgi alıyor hem de bizzat kendisi süreçleri takip ediyor. İşte biraz önce de söyledim. Şu anda da Cumhurbaşkanımız bölge ziyaretlerine tekrar başladı. Bugün Kahramanmaraş'ta tüm deprem bölgesini tekrar gezecek. Acılarınızı paylaşıyoruz. Yanınızda olduğumuzu ve sizi asla yalnız bırakmayacağımızı bilmenizi istiyorum.
Yaralarımızı inşallah devlet millet el ele vererek en kısa sürede saracağız. Daha önce olduğu gibi Van'da, İzmir'de, Malatya'da nasıl başardıysak bu bölgeyi de hızlı bir şekilde tekrar ayağa kaldıracağız. Bundan lütfen hiç kimsenin en ufak bir şüphesi olmasın. Rabbim bir daha böyle acılar yaşatmasın. Birlik ve beraberliğimizi daim kılsın diyor. Sizleri tekrar saygıyla selamlıyorum.